Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Like Crazy ile ilk ödülünü alan Park Jimin için bir alkış alayım. Bugün M Countdown'a katılan Jimin hem ilk ödülünü aldı hem de iki performans sergiledi. Bangtan'ın Kore şovlarına katılmasını çok seviyorum çünkü rüya gibi bir sahneye imza atıyorlar her seferinde. Jimin Like Crazy ile ayrı, Set Me Free ile ayrı büyüledi. Mikrofonu her eline alışında üyeler dilindeydi. Onlar yanımda değilken gergin hissediyorum demiş. BTS'i çokça sevin demiş. Kardeşlerine tezahürat bile yaptırmış. Jimin ödül almadan önce demiş ki, koreografide hayranlarımın kıskandığı bir kısım var. Eğer birinciliği kazanırsam hayranlarım için daha muhafazakar bir versiyonu göstereceğim. Ödülü alınca da sözünü tuttu. İşte Like Crazy muhafazakar versiyon. Kimse Jimin'e dokunmuyor ve kadın sanatçı ile birebir olan kısmını erkek dansçı ile değiştiriyor. Bizimle ne güzel eğlendi bu dans ile var ya, çok şakacı ve eğlenceli bir çocuk. Tepkilerimizi şakaya alıp bize ayak uyduruyor. Bu versiyona da bayıldım Jimin'cim. Dansçılarla arası da pek bir iyi. Herkes çok seviyor oğlumu. Çok arkadaş canlısı ama nedense böyle kişileri hiç çekemezler. Bu sahne ne kadar hoş olsa da aynı zamanda sinir bozucu. Şimdi biliyorsunuz, daha önce söyledim. Performanslar önceden çekildi. Sadece şanslı armilerin katıldığı bir çekimdi. Önceden çekim yapıldığı için bugün kimse Jimin'in M Countdown'a canlı katılacağını bilmiyordu. Bu yüzden Koreli armiler şu anda Jimin'i kim orada destekleyecek, bilsek giderdik diye panik olmuşlar. Oldukları kadar da var. Yıl 2023, hala fanları orada olmayan sanatçıya zorbalık yapanlar var. Jimin bu performansı sergilerken oradaki diğer fanlar ellerindeki lightsticklerin ışıklarını kapatmış ve alkış dahi çalmamışlar. Bu sahnedeki sanatçıya yapılabilecek en saygısızca davranıştır. Biz bu muameleyi çıkış zamanından beri yaşıyoruz. Ancak ARMY asla kimseye bu muameleyi yapmadı. Diğer fandomların BTS nefreti nedense asla bitmiyor. Bu çirkin davranış asla son bulmuyor. Ancak sorun değil. Jimin ARMY'sinden başkasını umursamaz zaten. Bu hareket Jimin'in kusursuz olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Bizim bizden başka kimsemiz yok, bir kez daha da anlamış oluyoruz. Neyse, bunu size moral bozmak için söylemedim. BTS nasıl bir grup ve nerelerden geçip geldi buraya daha iyi anlayın diye söylüyorum. Hadi yorumlara gelin de Like Crazy muhafazakar versiyon hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın. Nasıl buldunuz çok merak ediyorum. Sizi morluyorum.